Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Son paylaştığım videoların altına yeni skin paketi ne olacak, iyiliği paylaş paketinin sonuçları ne oldu şeklinde sorular geliyor. Bu video içerisinde de bunu cevaplandıracağız. Çünkü iyiliği paylaş koleksiyonunun sonuçları daha öncesinden belli olmuştu fakat bilmeyen arkadaşlar varmış. Onların kafasındaki soru işaretlerini gidereceğiz. Yeni koleksiyon hakkında ayrıntılı olarak konuşmadan önce hafta başında sonlanan üç arkadaşa bin dört yüz elli Valorant puanımız vardı. Şu an kazananları karşınızda görüyorsunuz. Ben bu arkadaşlara zaten maillerinden ulaşmıştım. Discord'dan da hani duyurusunu yine yapmıştım. Yine bu haftada üç arkadaşa bin dört yüz elli Valorant puanı dağıtıyoruz. Şartlarımız her zaman olduğu gibi kanala abone olmak ve videoyu beğenmek, ekstra puan almak için de diğer şartları yerine getirebilirsiniz. Size Valorant puanı vermem için bana destek olan KLASGAME'e de teşekkür ediyorum. Siz de ucuz ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak istiyorsanız KLASGAME'i kullanabilirsiniz. Evet, iyiliği paylaş paketini bilmeyenler için hatıralar geçidi tarzında, Run It Back koleksiyonu tarzında e, eski koleksiyonlardan toplama bir koleksiyon karşımıza çıkıyor. Fakat hatıralar geçidinden farklı olarak Give Back koleksiyonunda silahları siz seçiyorsunuz. Ya aslında seçilmiş seçenekler arasından siz tercih yapıyorsunuz demek daha doğru olur. Ekim sonunda da Valorant hesaplarında bu iyiliği paylaş paketi için bir oylama başlamıştı. Twitter'daki kesin sonuçlar belli oldu. Seerpunk Spectre ve Radiant Crisis Spectre arasındaki oylamayı Seerpunk Spectre kazandı. Yitik Operatör ve Yağmacı Odin arasındaki oylamayı Yitik Operatör kazandı. Asil Klasik ve Gaia Ghost arasındaki oylamayı Gaia Ghost kazandı. Son olarak ve bence en önemlisi Oni Phantom ve Neptün Vandal arasındaki oylamayı da Neptün Vandal kazandı. Yani on altı Kasım'da on altı Kasım gecesi gelecek olan yeni koleksiyonumuzda İyiliği Paylaş paketinin ikincisinde Seerpunk Spectre, Yitik Operatör, Gaia Ghost ve Neptün Vandal bulunacak. Koleksiyonun fiyatı ne olur diye soracak olursanız geçen sene gelen birinci İyiliği Paylaş paketinin fiyatı altı bin üç yüz seksen Valorant puanıydı. Yani muhtemelen aynı fiyata gelecektir. Koleksiyon içerisinde yine bir adet silah, uğru, sprey ve oyuncu kartı da bulunacak. İkinci İyiliği Paylaş paketi tanıtımı yapılırken Neon ve Killjoy bulunuyordu. Geçen senekinin aksine bu sefer de hani aynı tema içerisinde, aynı tasarım içerisinde Neon ve Killjoy bulunacaktır. Çok zannetmiyorum ama pakete ekstra içerik eklerlerse de fiyatta artış gerçekleşebilir. Yine soranlar görmüştüm, koleksiyonda ekstra bir silah bulunmayacak veya koleksiyona bıçak eklenmeyecek. Aksi halde zaten koleksiyon çok daha pahalı bir hale gelecektir. Bu koleksiyondan elde edilen gelirin bir kısmı da Riot'un kendi yardım vakfına aktarılacak. Aksesuarlardan gelen gelirlerin yüzde yüzü, silahlardan gelen gelirlerin de yüzde ellisi diye biliyorum, yanlışım yoksa. Bu koleksiyonumuz dediğim gibi on altı Kasım'da gelecek ve yine iki hafta boyunca vitrinde kalacak. Yine on beş on altı Kasım tarihlerinde de beş nokta on güncellemesi oyuna gelecek. Bu Cypher buff'ı olsun, Fade nerf'ı olsun, bu değişiklikler de bu güncellemeyle birlikte on beş on altı Kasım'da oyuna eklenmiş olacak. Valorant bu aralar biraz durgun, sıkıcı ilerliyor. Umarız ki yeni yıla doğru, yeni yılla birlikte bu ölü toprağın üstünden atacaktır. Oyun hakkında düşünceleriniz varsa bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.